Hepinize selam dostlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Roblox Arise Crossover'da yeni gelen Paskalya güncellemesini ve daha fazlasını göstermeye çalışacağım. Hadi o zaman videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size ilk öncelikle e, zar zor da olsa oyunun en iyi kılıcını yaptım neredeyse sayılabilir. Şöyle kılıcı göstereyim, hatta birleştirelim birlikte. Şunu böyle bir en cube yapalım. Şu an altmış sekiz, Vorpal iki, on beş nokta altmış dört Q E'li bir kılıç kullanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle kılıcımı göstermek istiyorum. Şu anda üç tane S kılıç yaptım, Charged Blade, ve bunları birleştirdiğimizde, e, şöyle auto upgrade'i kapatmayı, e, açmaya gerek yok. Rank S S Charged Blade güzel bir şekilde kılıcımızı yapmış oluyoruz. Şimdi burada bir büyü basma operasyonu yapacağız arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle bir koyalım. Bismillah deyip başlayacağım. İnşallah çıkar düzgün bir şey, yoksa kafayı yerim. Bayağı fazla bir e, Rare Powder'ım ve yani Rare Powder'ı fullledim. E, artı olarak Legendary Powder'ı da fullledim. Yani total bir üç K falan basabilirim. İnşallah çıkar. Bastım. Tekte ne geldi? Vorpal Aspect dört, Loot beş geldi. Loot altı geldi. Allah'ım düzgün bir şey ver. Sharpness iki. Sharpness, Allah rızası için düzgün bir şey var. Bu ne? Bu ne? Çöp geliyor. Çöp. Oy. Vorpal yedi. Aha geldi. Sharpness sekiz kılıcı elde ettik. Çok güzel oldu bence. Tamam. Yeni kılıcımız da bu arkadaşlar. yirmi dokuz nokta yetmiş bir Q E. Ve kaç tane e, powder harcadım? Güzel. dört yüz altmış sekizli powder'ı kaldı bizde. Daha bir buçuk K da Legendary Powder Dust var. Daha bir buçuk K da Common Powder Dust var. Cillop gibiyiz valla. Bir de arkadaşlar şimdi baktığımızda ne gösterecektim, ne göstereceğim? Ha, bir nokta yirmi üç K ticket'ım var arkadaşlar. Ama dur, her şeyden önce ilk önce bir şöyle bir gidelim e, ve size kılıcın D P S'ini göstereyim. Ondan sonra daha fazlasını göstereceğim. Shop'a, shop'ta falan işimiz hatta olacak. Onları göstereceğim. Şimdi geldik arkadaşlar. Auto click'i açtık şöyle. Bakalım kaç D P S göreceğiz. Hatta bir dakika. Şöyle arkadaşlar, relikleri de bu arada bugün güzel bir şekilde değineceğim. İlk öncelikle şunu bir takalım. Arkadaşlar yetmiş, seksen bir Q E falan gayet tatlı bir, e, bir D P S'imiz oluyor. Gördüğünüz üzere sabit minimum yetmiş Q E D P S'imiz var. Hatta şöyle bir, e, şey neydi, ne yapacaktım? Ha, auto atağı da açalım, bir askerleri de gönderelim bakalım ne olacak. Şöyle auto atağı da açtık. Çünkü bunlar da az buz vurmuyor arkadaşlar yani ha. Şu anda harbi çok felaket askerlerim oldu. Hatta şöyle göstereyim. seksen sekiz Q B, neredeyse doksan Q'yu zorlayacağız arkadaşlar. Ee, şöyle bir askerlerini de göstermek istiyorum. G, e, Saitama yaptım. iki yüz otuz dört Q A. E, iki tane Vessel G var. E, devamı da Firio, Gucci üç tane. İşte üç tane de yok. iki tane de Chainsaw e, var. Daha fazla devamı da var aslında G'lerde ama bunlar, e, birazcık çöpleşti. O yüzden kullanmıyorum çok fazla arkadaşlar bunları.
D P S'imize son bir kez de tekrardan bir bakalım. yetmiş sekiz Q'yi, seksen altıyı gördük. Hadi bir, bir kere doksan Q'yu görsem tatlış olacak da. Herhalde. Aha, doksan gördüm. Çok ucu ucuna da doksan gördüm arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar, e, size daha fazla şeyler göstermek istiyorum. İlk önce bir aşağı inelim. Orada konuşmaya devam edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı geldim tekrardan. Burada arkadaşlar ilk öncelikle bir shop'a gelelim. Burada çok güzel şeyler geldi. E, bildiğiniz üzere arkadaşlar iyi geçen videoda bunları göstermiştim ama dedim ki ben buna özel bir video yapayım. Şu direkt, e, bundle'ı hatta satın alayım şöyle sizin yanınızda ve size bunları göstermek istiyorum. E, bunları satın almayacağım. Zaten bunların ne verdiğini biliyorsunuz arkadaşlar. E, bu zaten önceki bundle'dı. Bu Powder Dust Bundle'da zaten üç yüz common, iki yüz rare, yüz elli legendary Powder Dust veriyor. Yani bu da çok da işe yarayacağını düşünmüyorum. iki yüz elli ticket bence pahalı arkadaşlar. Ee, geçen videoda gösterdiğim gibi bunlar da, e, var. Ama bunları zaten göstermeyeceğim. Dediğim gibi, e, şu mount'ları bir göstereyim, binekleri göstereyim. E, ondan sonrasında daha fazla şey şu anda, e, göstermek istiyorum. E, kılıcı gösterdim. Şöyle mount'a gelelim. Mount arkadaşlar Purple Elder. Şöyle bir takalım, bir kullanalım bakalım nasılmış. Şöyle M'e bastığımızda of, çok güzel şekli var arkadaşlar bu arada. Bunu almak istiyordum. Çok hoşuma gitti çünkü. Dedim videoda alayım, arkadaşlara da göstereyim. Mis gibi oldu. Bir de şeyi, e, diğerini de göstereyim. Ground. E, burada değil. Flying. Flying'de de arkadaşlar Baby Dragon var. E, bir de Purple Baby yüz seksen beş speed'i var. Şöyle bir takalım. Hop zıplayalım. Anam anam çok tatlı ya. Baksanıza arkadaşlar, çok güzel değil mi harbi? Gerçekten çok tatlı. yüz seksen beş speed'i de var. Bayağı hızlı şu anda yani uçuyoruz gerçekten. Öyle yani, çok güzel oldu bence. Arkadaşlar bir de level sistemi hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü geçen videoda çok fazla şey, e, bahsedemedim level sistemiyle. Detaylı bir şekilde level sistemi göstermek istiyorum. kırk üç level'ım şu anda. E, ve arkadaşlar, e, geçen videoda Discord sunucusunda bahsettiğim gibi yine aynı şeyleri bahsedeceğim. E, vurgulayacağım. Çünkü geçen videoyu izlemeyen arkadaşlar da olabiliyor. Yeni takipçiler, yeni insanlar olabiliyor bu videoyu izleyen. Bunları konuşmak istiyorum detaylı bir şekilde. E, relikleri konuşacağım. Relik, e, hakkında bilgiler vereceğim. Ama ilk önce bir level sistemine girelim. Arkadaşlar level sisteminde şimdi, e, ilk öncelikle Öncelikle arkadaşlar size şunları bahsetmek istiyorum. Level sistemi hakkında dungeonlardan bir başlayalım ilk öncelikle. Arkadaşlar dungeon'da S Dungeon altmış X P, e, ve S S Dungeon'da yetmiş X P veriyor. A Dungeon'da yanlış hatırlamıyorsam kırk ya da elli civarında vermesi, e, vermiş olduğunu söyleyebilirim. E, yine S ve S S bizi ilgilendiriyor diyebiliriz kısmen ama, e, gerçekten level kasmak istiyorsanız da bütün dungeonlara kısmen girebilirsiniz. Ve bulundurmanız gereken kesinlikle kesinlikle iki kat X P, e, Game Pass'i olması gerekiyor. Ve arkadaşlar elinizden geldiğince de X P boost'u her zaman bulundurun ve basın. Çünkü yüzde elli X P'yi bu da arttırıyor gerçekten. Çok işe yarıyor. Ben her dungeon'a girdiğimde bunu da kullanmış oluyorum. Ve çok işlevli olduğunu düşünüyorum.
Ee, ilk öncelikle şunlardan da bahsedeyim. Red Gate, yani kırmızı geçit dediğimiz şey arkadaşlar. S mesela geçit ve aynı şekilde kırmızı geçit bir şey oluştuğunda beş kat X P ile altmış çarpı beşten arkadaşlar ne olmuş oluyor? üç yüz X P veriyor tekte, e, boss'u kestiğimizde. Eğer ki arkadaşlar hem, e, kırmızı geçit hem de double dungeon, yani çifte zindan olduğunda, Monarch olduğunda yani on beş kat X P veriyor. Yani bu da ne demek arkadaşlar? E, altmış çarpı on beş dediğimizde dokuz yüz X P'yi tekte vermiş olduğunu söyleyebiliriz. Bu da gerçekten çok iyi bir oran. Mesela şu anda üç nokta on üç K X P istiyor benden. Şu anda iki tane o dediğim S, e, kırmızı geçit ve artı çifte zindanı kestiğimde iki kere level atlamış oluyorum gayet iyi bir şekilde. Eğer ki dokuz yüz almak istemiyorsanız, bunu biraz daha arttırmak istiyorsanız dokuz yüzün yarısı dört yüz elli. dokuz yüze dört yüz elli eklediğinizde bin üç yüz elli oluyor. Yanlış değilsem ve bin üç yüz elli X P almak için de tabii ki de bu boost'u kullanmanız gerekiyor. O yüzden bu boost'un çok O P olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde de iki kat X P, e, Game Pass'i olması gerektiğini söylemek isterim. Bu ikisini bulundurmanız, e, bulundurmanız gerekiyor. X P'yi kasmak için, level kasmak için daha önemlisi. Ve ben şu anda, e, kırk üç level'ım ve Shadow Power'a bastım otuz beş, Weapon Mastery'e bastım elli beş, e, şey elli beş diyorum pardon, elli bir. Şu anda bu ikisinin önemli olduğunu düşünüyorum ve bunlara bastım öncelikle. E, d-, devamına da konuşmak istediğim tabii ki de arkadaşlar level, relikler var, yani kalıntılar. E, şu anda arkadaşlar ekranda olacaktır. Reliklerin nereden, e, hangi dungeon'dan hangi reliğin çıktığını ve yanında da ne özelliği verdiğini yazıyor. E, buna göre arkadaşlar, e, dungeon'lara girerseniz ve dungeon'ları yaparsanız çok daha verimli, çok daha, e, aklı başında, e, vakit kaybetmeden amacınıza ulaşırsınız. Mesela örnek veriyorum. Silent Veil var. Arise, Arise Luck artı yüzde beş veriyor mesela. Bu dokuz ona kadar çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam S'te falan. Ve bunun S S'i de var. Şu an ben S'ini maksimum elde ettim. Shard of Malice mesela arkadaşlar Infernal Castle'dan elde ediliyor ve gerçekten iyi yani. Artı üç nokta otuz yüzde oranında veriyor ve yüzde on altı buçuk Shadow Damage veriyor. Gayet iyi. Ben şu anda bunu kullanıyorum. Ee, eğer ki Weapon ve Shadow Damage'i ikisini birlikte kullanmak istiyorsam. Ee, eğer ki sadece askerlerimi güçlendirmek istiyorsam bunu kullanıyorum. Hatta takalım birlikte. Gördüğünüz üzere üç yüz otuz üç Q A oldu ve tekrardan eskisini taktığımda da gücü çok bayağı düşüyor. iki yüz otuz dörde düşüyor. yüz Q A neredeyse arttırmış oluyor yani. Bunları söylemek istiyorum öncelikle arkadaşlar. Ee, yani kalıntı, e, ve level kasmak istiyorsanız bu bilgiler gerçekten çok kıymetli. Arkadaşlar level kastığım, e, belirli dungeonlar var ve ben şu anda onların kesitlerini size izletmek istiyorum. O zaman o kesitleri izleyin ve sonra videoya devam edelim.
Arkadaşlar videoyu izleyip geldiniz şu anda, videoları diyeyim daha doğrusu, iki üç video var yanlış hatırlamıyorsam. O dediğim S kırmızı geçit, double dungeonlar, yani çifte zindanlardan videolar çekip size, e, göstermek istedim. Ve gerçekten gayet iyi X P verdiğini size görmüş olun istedim, e, kanıtlı bir şekilde.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, bugünlük bu kadardı. Bu videoda bunları anlatmak istedim. Paskalya güncellemesi, level sistemi hakkında bilinmeyenler ve e, oyunun en güçlü kılıcı neredeyse diyebileceğim bir kılıcı göstermek istedim D P S'ine. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.